altı Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Aslan Burcu'nda retroya giriyoruz arkadaşlar. yirmi beş Şubat iki bin yirmi beşte Yengeç'te de bu retro tamamlanacak. Bizlerin Mars retrosu çok ciddi hissedeceğimiz etkiler verebilir. O yüzden inanılmaz sakin, inanılmaz halim ki Mars'ın karşılığı sayıda birdir. Koçun ve akrebin yönetici gezegenidir bakın. Dışa dönük agresiflikten ziyade daha böyle pasif agresif tavırlara dönüşecek durumlar gerçekleşecektir Mars'ın Yengeç'teki retro hareketiyle. Evet, özellikle de otuz bir Aralık günü benim sizlere tavsiyem, yılbaşı gecesidir belki, eğlenmek istersiniz ama çok daha dikkatli olmanız, daha çok evlerinizde geçirmenizi ben tavsiye ederim. Daha güvenli alanlarda olmanızı ben tavsiye ederim. otuz bir Aralık günü çünkü tam da Mars ile Plüton karşı karşıya, tam karşı açıda olacağı bir gün olacaktır otuz bir Aralık günü. Mars'ı nerede görüyorsanız görün, bulunduğunuz haritanızda nerede bulunuyorsa bulunsun, ya Selam vel Halim zikirleri çok önemlidir. Mars'ı gördüğünüz yere bunu koyun her zaman.